Olumsuz hava şartları nedeniyle Trabzon'a inemeyen ve Samsun'a yönlendirilen uçaktaki yolcular mağdur edildiklerini iddia ederek tepki gösterdi.
İndirdiler ve güneşin altında perişanız saatlerdir çoluk çocukla.
İstanbul Sabiha Gökçen Uluslararası Havalimanı'ndan Trabzon Uluslararası Havalimanı'na sefer yapan uçak Samsun Çarşamba Havalimanı'na iniş yaptı. Yolcular kendilerine bilgilendirme yapılmadığını ve mağdur edildiklerini iddia ederek duruma sosyal medyadan tepki gösterdi.
Samsun Çarşamba Havalimanı inemediği için bizi burada indirdiler ve güneşin altında perişanız saatlerdir çoluk çocukla. Yani bu nasıl bir rezillik? Gelen otobüsler alıyor yolcu, gitmiyorlar. Saatlerdir buradayız. Çocuklarımız aç. Saatlerdir böyle perişan bekliyoruz.